Dün gece bu yıl 90 kez kapılarını açan İzmir Internasyonal Fuarı'nda 30 bin kişiye konser veren Mışmış, Üzülmedin mi? Prens ve işareti Prenses, Yankı, Ben Bazen, Öpeceğim, Sevmek Yüzünden gibi hit olmuş şarkılarından oluşan repertuvarındaki şarkıları hayranlarıyla seslendiren Simge, gelen yoğun istek üzerine kimi şarkılarını tekrar söyledi. Konserinde Gülşah Saraçoğlu imzalı bir kıyafet giyen Simge'ye konser alanını dolduran İzmirliler hiç durmadan tezahürat yaptılar. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece geceye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.